Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Wall World. Evet, ismiyle de anlaşılacağı gibi insanlar devasa bir duvar bulmuşlar ve onun üzerine şehirler kurmuşlar. Şehir demeyeyim, işte böyle kasaba diyeyim. Bizim gördüğümüz o şu anda. Dünya tekrar yaşanılamaz hale gelmiş. İnsanlar bu duvarda yaşayıp büyümüşler, ölmüşler ve hayatları burada geçmiş. Biz de bu duvarı keşfe çıkan biriyiz. Bir keşif aracımız var, örümcek gibi böyle. Değişik mekaniksel bir şey. Duvarın içerisine girip gerekli olan kaynakları topluyoruz. Bu örümceğimize upgrade'ler yapıp keşfetmeye devam ediyoruz. Olay bundan ibaret. Oyun şu anda Steam üzerinden 21 TL'ye satılıyor. Bence fiyatı çok çok uygun. Ha, belki çok kısadır oyun. Ondan dolayı olabilir. Hiç bilmiyorum. Takip ettiğim bir oyun. Ben de sizlerle birlikte ilk defa göreceğim. Başlayalım o zaman. Player 2 olayım. Hep Aa, niye böyle oldu? Bunu çöpe at. Player 1 ol. Tamam. Gördüğünüz gibi sağ tarafta gayet güzel bir kadın var. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Her yeri oynuyor. Pikseller güzelmiş. Burada settings'lere bakalım. Neden 2K açtı onu da bilmiyorum. Benim monitörüm 2K bile değil. Neyse kalsın öyle. Dil ayarlarında ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. Gerekli olduğunu zannetmiyorum o kadar. Bakın burada şeyler var, upgrade'ler var gördüğünüz gibi. Türbin falan takıyormuşsunuz. Spider'ınız daha hızlı dash yapabiliyormuş şeyde, duvarda. Bu da hızını arttırıyormuş. Ha, bunlar paso şey veriyor, dash veriyor. Bu da roket atmamızı sağlıyormuş. Neyse. Settings bölümüne baktık. Ben giriyorum o zaman. Play diyorum. Merak ettim. Severim böyle oyunları. Hadi bakalım. Evet efendim, tekrardan hoş geldiniz. Yalnız atmosfer çok güzel görünüyor. Piksel piksel, minnoş minnoş. Yağmur damlalarını bile hissediyorum. Bakın burada taretimiz var. <clears throat> Dışarıdan düşman geldiği zaman bununla ateş edeceğiz. Alt tarafta upgrades bölümü var. Maden toplayıp upgrade yapacağız. İşte örümceğimize, kendimize, ne bileyim bu ileride farklı şeyler çıkacak, onlara da yapacağız. Sol tarafta örümceğimizin sağlığı var. Diğerlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Şurada bir maden var. Oraya gireceğim. Madencilik yapacağım şimdi.
Çok güzel yalnız animasyonlar falan. Dur bakalım. Vay. Evet, biz de buradayız. Üzerimize Isaac Clarke'ın şeyini giymişiz. Harbiden o yalnız ha. Hatta şurada upgrade'ler kısmında şey vardı. Dikkat ettiniz mi? Plazma şey var. Plazma cutter yazıyor, gördünüz mü? Hatta zırhı da Dead Space'deki Isaac zırhının aynısı. Helal. Şimdiden sevdim ben bu oyunu. Hadi bakalım. Gidelim kazı yapalım şöyle. Evet, böyle bir lazer silahımız varmış. Böyle materyaller geliyor. Onları böyle süpürge makinesi gibi çekiyorsunuz. Siz kazı yaparken düşmanlar saldıracak. Aynı zamanda onu da düşünmeniz, hesap etmeniz gerekiyor. Bakın burada beyazlar da var. İleride farklı madenler gelecek sanırım. Ay, birileri saldırıyor. Koş koş koş. Bak bak bak, gördünüz mü nasıl geliyorlar bak. Ne olduklarını da bilmiyorum ha. Aşağı aşağı. Bak bak nasıl vuruyor. Lan çizme lan. Heh. Tamam. Şeye bakalım upgrade'lere. Ne toplamışız? 5 tane daha toplamışız. Bu ne mesela? Enhanced Bearings diyor. Aa bak, rotation, dışarıda kullandığımız silah var ya, onu hızlandırıyor bu. Güzel bir şey o, al onu. Daha hızlı oldu şimdi. Bak gördünüz mü? Çok daha hızlı oldu. Devam edelim. Bunlar çok güçlü ya, hiçbir şey olmuyor ki. Şöyle devam edelim. Vallahi süpürge makinesi gibi. Yalnız şeye dikkat ettiniz mi? Bu zırhımızdaki iticiler var ya. Onlardan mesela aşağı yukarı yaptığım zaman piksel piksel hava çıkıyor. Bak gördünüz mü? Bak. Çok beğendim. Güzel olmuş. Onu bile düşünmüşler. Devam edelim. Hatta devam etmeyelim. Hazır düşman yokken kazmaya devam edeyim. Gelince toplarım. Bence daha mantıklı.
Ay geliyorlar. Koş koş koş. O ne lan? Ay. Acele et acele. Ne güzel bak, keşke buraya şey yapabilsek mesela. İnsanların yaşayabileceği bir yerleşim yeri yapabilseydik. Çok daha güzel olurdu. Değil mi? Böyle kaynak. Aa bu ne böyle? Şematik buldu. Artı 10 damage yapacağız artık vurduğumuz her mermide, attığımız her mermide artı 10 damage kazandık. Ya sen var ya adamsın. Kunduz kardeş. Burası bitti. Tertemiz oldu. Hiçbir şey yok şu anda. Bu arada zırhımıza hız verelim de biraz daha hızlı hareket edebilelim. Şöyle girelim bakalım. Hatta Spider'ı da çözelim oradan. Tamam. Upgrade'lere girelim. Bizim eleman nerede? Heh, daha hızlı hareket etsin. Tamam. Aa bak yukarıda da varmış bir yer. Vallahi oyun hoşuma gitti. Özellikle fiyatı. Fiyatına göre konuşursak bence çok güzel. Aa bu ne? Sanırım çıldırıyor olmalıyım. Bu dışarıdan sesler duyduğuma yemin edebilirim. Dışarıya pek fazla uzak değil. Diğer tarafta. Ne oluyor lan? Oo, hazine buldum bu arada. Ne diyeyim? Ölmüş burada. Bakalım neyi vermiş bize. Sağ tarafta kaynakları görebilirsiniz. Burada Expanding Bullets var. Artı 35 damage veriyor. Plazmamızı güçlendirelim. Süper. Hadi bakalım. Böyle gizemlerin olması da harika olmuş bu arada. Devam edelim. Eyvah. Düşman geliyor. Ay o ne öyle? Artık daha sağlam vurabiliriz. Damage vermemiz lazım bu arada. O kadar upgrade yaptık. Bu ne yapıyor? Tükürüyor mu? Şunları yok edelim de vurmasınlar abi. Makineyi çiziyorlar ondan sonra. Sen öyle gözün gibi bak. Sonra ne oldu bellisiz şeyler gelsin saldırsın sana ya. Hadi bakayım. Şimdi daha hızlı olduk. Zırhımız da iyi oldu durumda.
Bunları almıyorum. Düşman gelince alacağım onları. Ben kazmaya devam edeceğim. Bu giriş kısımdakileri toplamamıza gerek yok bence. Ama bunları toplamamız lazım. Bunlar da öyle. Bakalım bu sefer ne bulacağız. Bu garip yerlere gidiyor yalnız. Zırhıma biraz daha güç vereceğim. Geliyorlar. Geliyor gelmekte olan. Koş bebeğim. Bak nasıl şey çıkıyor gördünüz mü? Hava çıkıyor şeyden. Zırhtan. Ay o ne? Oha o ne oluyor lan? Oğlum ordu geldi üstüme. Hadi bakayım. Acaba sağlığımızı nasıl dolduracağız? Bu örümceğin. Devam edelim. Hatta devam etme abi. Şurayı bir upgrade yap. Ne yap biliyor musun? Robo Spider diye bir şey var bak. Tamir ediyormuş bunlar. Seramik kristaller bularak. Okey. Bu neymiş? Daha fazla damage veriyormuş. Bu ne? Movement speed diyor. Mine'da diyor. Tamam. Tam da ihtiyacım olan şey. Devam. Güzel, hızlandık. Bayağı hızlandık. Aha burada bir şey buldum. Ne bu? Abi çok manyak bir şey buldum ha. Bir dakika. Onu götürmem lazım şeyi. Gemiye. Gemi diyeyim artık. Ne diyeyim? Sağlam şeyler bulmaya başladık. Bak bak nasıl tutuyorum. Onu artık bir dahaki saldırıda götüreceğim.
Oo, bu bayağı şey gidiyor ya. Şuraları da kazalım. Acaba depomuzu yükseltebiliyor muyuz? Büyük ihtimal yükseltebiliyoruzdur. Şunu merak ettim. Şu küre ne acaba? Ay geliyorlar. Sen gel bebeğim. Bak bak nasıl da gidiyor. Neymiş bu? Bomba bulmuşum. Her 90 saniyede bir bomba üretiyormuş. Ulan tam da zamanda buldum ha. Ha, bu bomba explode after a countdown blasting all blocks nearby. Aa, blokları şey patlatıyormuş bu. Bir dakika. Abi ben ne yapacağım? Bu çok şey oldu. Buna güç vermem lazım benim. Bir dakika. Neye güç versem acaba? Fire rate'ini arttırıyor. Expanding bullets diyor. Ver abi. Oğlum hiçbir şey olmuyor ki bunlara. Yalan söylüyor bu bana. Nasıl bu bombayı şey yapacağım ben? Bu ne? Bak burada bir şey var. He, bu şekilde. Anladım. Bombayı bu şekilde üretiyor. Tamam. De benim şuna adam gibi bir upgrade yapmam lazım. Bu böyle olmuyor. Ben yukarı çıkacağım vallahi. Demek ki şey bayağı önemliymiş. Belki sağlık mağlık bir şey buluruz abi.
Nasıl bir duvar böyle ya? Baksana bulutlar falan var anasını satayım. Vallahi şu anda çok güçsüzüz. Şu yukarıda neden 8 dakika yazıyor? O ne lan? Ay onlar ne öyle? Çok tehlikeli buralar. Ortada buluşalım diye şey aldım. Başarımı aldım. <clears throat> Hayır öleceğim, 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 öleceğim. Abi öleceğiz ya. Bu ne lan? Ay. Ha, anlaşıldı. Bu oyunun olayı anlaşıldı. Böyle kendimizi geliştire geliştire gideceğiz. Bakın sağ üst tarafta 798 birim toplamışım. Şu anda sadece Rocket Launcher'a yetiyor şeyim, param. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Mesela Rocket Launcher'ı aldım. Merak ettim nasıl bir oynanış sunuyor Rocket Launcher. Çünkü ona gerçekten ihtiyacınız var. Ha, tamam yani okeyim, problem yok. Olabilir. Oyunun doğası bu zaten. Kendinizi geliştiriyorsunuz ve ilerlemeye devam ediyorsunuz. Mesela bak rocket çıktı. Neden atmıyor? Roket. Basıyorum ama atmıyor. İlginç. Şu an roket basıyorum. Roket atışı yapmıyor. Acaba illa düşman mı olması gerekiyor? Mouse deneyeyim. Allows you to launch homing missile diyor. Homing missile mı? Anlamadım ki. Homing missile ne abi? Tekrar bakacağım.
Predator missile diyor. Bu da Homing missile diyor. Çok garip ya. İlginç. Bu kısmı anlayabilen var mı acaba? Bakın ilerledikçe burada upgrade'ler de değişiyor. Ben bu kısmı anlayamadım. Neden Rocket Launcher kullanamadım mesela? İlginç. Olsun yine de yani fiyatına göre gayet güzel bir oyun olmuş. Evet dostlarım, böyle bir oyun var. Bir haberiniz olsun diye video çekeyim dedim. Biliyorsunuz benim olayım bu zaten. Nerede böyle yeni dikkat çeken bağımsız yapım varsa ben oradayım. Benden hızlısı yok. Eskiden, şimdi o kadar hızlı değilim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.